Herkese merhaba, ben Anıl Can. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de nazar. Nazar nedir yani? Gerçekten var mı yok mu? Varsa nasıl çalışıyor? Neden var yani böyle bir şey? Çok güzel bir haber geldi, iş güç yapacaksınız. Herkese anlatıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya çok güzel bir haber var, gelişti. Amerika'ya gideceğim, vizem çıkacak, aa falan. Bam! Nazar ne zaman değmiyor biliyor musunuz? Bu çok enteresan şeylerden bir tanesi. Nazara gelmiyorsun. Ben diyor zengin olacağım, ayda 100 bin euro kazanacağım diyor. Bu da inşallah. İnşallah. Ne oluyor? İlişkinizle ilgili şeyleri anlatıyorsun. Ay Aylin bana her gün çanta alıyor, işte tatile götürüyor falan. Aylin de diyor ki ya ulan diyor bu kadın diyor bu tip böyle bakıyor sana. Çok güzel. Kıymetini bil. <laughs> Yapıyor. Sahte. Bırakın planlarınızı yaparken haberleri olsunlar. Nasıl kendinizi koruyacaksınız? Herkese merhaba, ben Anıl Can. Bugün en çok sorulan ve sıkça da sorulmaya devam edilecek olan bir konu üzerine konuşacağız. Namı değer nazar. Evet, nazarla ilgili birçok düşüncemiz var. Nazar bizim İslami kayıtlarımıza göre de çok önemli. Hatta bunun için koruma ayetleri olan Nas Felak sureleri de mevcut. Ve yıllardır da farklı dinlerde de kendi dinimizde de farklı farklı şekillerde, inanışlarda farklı farklı şekillerde de nazar anlatılıyor ve bahsediliyor. Peki bu nazar nedir yani? Gerçekten var mı yok mu? Varsa nasıl çalışıyor? Neden var yani böyle bir şey gibi bir yorumlarımız var ve en çok sorulan sorulardan bir tanesi de nazar son zamanlarda. Bu yüzden de bununla ilgili konuşmak istiyorum sizlerle. Şimdi nazar denince akla her zaman şey geliyor. Negatif bir enerji, şeytanın okları denilen değil mi? Gözden bir ışın çıkıyor teoride ve bu ışın karşıdaki şeyi bozuyor. Bir enerji yayıyor oluyor ve bu enerji bir şekilde var olan süreçle alakalı bir dengesizlik yaratıyor, bir problem yaratıyor ve süreci bozuyor gibi anlatılıyor, konuşuluyor. Veya bir anne işte aman nazar değmesin oğluma diyor, çat nazar değiyor. Veya bir yeni araba alıyorsunuz. Aman aman arabama zarar değmesin, aman işte bir şey olmasın, işte zarar görmesin falan derken bakıyorsunuz nazar değiyor. Ya da tam böyle çok güzel bir haber geldi, iş güç yapacaksınız. Herkese anlatıyorsunuz, diyorsunuz ki ya çok güzel bir haber var, gelişti. Amerika'ya gideceğim, vizem çıkacak, aa falan. Bam, iptal oluyor her şey, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Veya böyle sevgiliniz var, yoğun bir şekilde ondan bahsediyorsunuz. Diyorsunuz ki benim böyle sevgilim var, böyle biri var, böyle aşığım, böyle iyi, böyle değerli, işte harika, beni çok seviyor, ben onu seviyorum falan. Sonra bakıyorsunuz ki sevgili Vurmuş tekmeyi gitmiş veya aldatmış, değil mi? Nazar denince aklımıza çok şey geliyor. Veya kripto. Diyorsunuz ki ah diyorsun ben kripto oldum, para kazandım, çok güzel, bam aşağı doğru bir gidişat başlıyor ve zamanla görüyoruz ki kaybetmeye başlıyor. Şimdi spiritüel anlamda nazarın çok etkileşimi bizim hayat döngümüzde var. Onlardan bir tanesi şu, hakikaten bir enerji. Yani zaten Tesla'nın dediği gibi de dünyada maddeye değil, madde dışına baktıkça büyük keşifler yapabilirsiniz diyor ya. Çok doğru söylüyor. Çünkü biyoloji, fizyolojik olarak veya fizik anlamında bakacak olursak, o kadar çok fizyoloji, biyoloji diyorum ki kusura bakmayın. Fiziksel olarak baktığımız zaman, fizik kurallarına baktığımız zaman da evrenin %99'dan fazlası boşluk içerisinde. %99.9999 diye gidiyor. Ve bizler %1'lik diyelim yani hadi ona %1'lik dolu olan noktaya bakarak bütün evreni anlamaya çalışıyoruz. Ama aslında evren boşluklardan oluşuyor ve boşluğun içinde tabii ki bir enerji var. CERN'de de, İsviçre'de, Cenevre'de ben gittim, kendimi gördüm, gezdim. Laboratuvarlarına girme fırsatım oldu. Sadece turistik tarafına değil. Neler yapıldığını, çalışıldığını görüyorum. Komple metafiziğe bakıyorlar. Yani enerjiye bakıyorlar. Kuantum altı parçacıklara bakıyorlar. İşte tanrı parçacığına bakıyorlar. Bir sürü bir sürü proton çarpıştırıcısı da var orada biliyorsunuz. Bunlarla ilgili böyle bir çalışmalar var. Bunların hepsi görünmeyen şeyleri görünür hale getirerek, bir gözlem yaratarak aslında farkına varma sürecine gidiyor ve Tesla'nın dediği de aslında haklı çıkıyor. Yani görmediğimiz şeylere, göremediğimiz şeylere bakarsak orada bir inovasyon var. Ve burada da bu böyle ve nazar da bakış açısının hep böyle bir negatif enerji olarak adlandırılıyor. Evet, biz bunu görüyoruz hakikaten de hayatlarımızda çok yoğun bir şekilde etkin. Nazarın bir de bilinç dışı koşullanmayla bağlantısı var aslında. Ben oradan değerlendirmek istiyorum. Biraz daha belki nörobilimsel olarak değerlendirelim veya kuantumdan bakalım dersek aslında bilinç dışı koşullanmadan ibaret nazar. Bazı toplumlarda böyle bir şey yok ve bazı toplumlarda böyle bir şey olmadığı için de nazardan da korkmuyorlar. Dolayısıyla korkmadığınız için de nocebo efekt, yani placebo'nun tam tersi olan negatif koşullanma yaratılmamış oluyor. Şimdi diyelim ki içten içe zaten nazar değilmesinden korkan bir yapıyla büyüdünüz. Anneniz babanız devamlı size aman nazar aman nazar dedi. İşte nazarla ilgili bir şey olduğu için korumak için Nas Felak suresini oku, Ayetel Kürsi oku denmeye başladı. Bir sürü şeyler söylendi ve nazarla ilgili bir yoğun bir korku yaratmaya başladım. Benim bilinç dışım bu noktada bu düşünceyle beraber devamlı bilinç dışı koşullanılmış bir durumda davranıyor. Ve farkına varmadan nazara inansa da inanmasa da bu koşullanma etkisi hayatında nazarı davet edebilecek konularda, onun için önemli olacak olan konularda bir negatiflik yaratıyor. Mesela nazar ne zaman değmiyor biliyor musunuz? Çok enteresan böyle bir konuya atlayacağım ama telefon aldınız, siz için telefon almanın bir önemi yok diyelim.
O zaman size nazar değmiyor arkadaşlar. Çok enteresan değil mi? Yine dışarıdaki insanlar da beğeniyor. Yine takdir görüyor. Yine insanların gözü kalıyor. Ama sen onu kaybetmekten korkmadığın için, eyvah nazar değer demediğin için nazar değmiyor. Bu çok enteresan şeylerden bir tanesi. Nazara gelmiyorsun. Aman nazar değmesin. Benim için bu çok da önemli, çok değerli. O zaman benim için çok değerli olan, önemli olan eventlerde nazara karşı çok büyük bir yatkınlık var. Demek ki ilişkiler, para, kariyerim, evliliğimle ilgili ya da iş hayatımla ilgili büyük planları anlatırken dikkatli olacağım. Eğer ben bunlara çok değer veriyorsam, benim için önemliyse ve nötr kalamıyorsam bilinç dışı programlanma, bilinç dışı koşullanmadan dolayı da dolayısıyla nazar olmasa bile nazar etkisini yaratıyorum ve kendime kadersel dünyada bir şekilde ya davranışsal olarak motivasyonumu kaybediyorum ya yanlış motor sistemi bozarak yanlış bir hareket yapıyorum ya da bilinç dışıma farklı bir mesaj ileterek o durumu ciddi anlamda paralize ediyorum, zarar veriyorum. Bu noktada o zaman önce buna bakmam lazım. Nazarla ilgili yaşadığım korkulara bakmam gerekiyor. En çok neyi kaybetmekten korkuyorum ya da en çok neyle ilgili nazara geliyorum, ona bir dikkat etmek lazım. Nazara geldiğiniz konuyu hayatınızdaki en hassas konulardan bir tanesi. Mesela arabanız var. Arabayı almak sizin için çok büyük bir yatırım. Ve bu yüzden de arabanın başına bir şey gelmesinden korkuyorsunuz. Nazar değmesin istiyorsunuz ama nazar değmeyecek ama arabaya da biniyorsunuz. Nasıl kendinizi koruyacaksınız? Ayetel Kürsi okuyabilirsiniz, Nas Felak okuyabilirsiniz ama içinizde bilinç dışı koşullanma devam ediyor. Nocebo etkisi her geçen gün devam ediyor. Ve böylelikle de devamlı koruma duaları okumanız gerekiyor ki o unconscious koşullanılma etkisinden kurtul ve tekrardan koruma kalkanı yarat gibi duruyor. Ve bu bir döngü haline geliyor ve korkuyla yaşar hale gelmeye başlıyoruz. Biz bir kere şunu biliyoruz. Beyin bir şeyden korkmaya başladığı zaman da o alana karşı bir dar bir odaklanma geliştiriyor. Yani karşımdan bir tehlike geliyor diyor. Beta dalgaları yükseliyor ve alfa dalgaları azalıyor ve daha böyle tetikte, dikkatli olmaya çalışıyorum. Karşımda bir tehlike varmış gibi hissediyorum. Ve bilinç dışı olarak da bunu devamlı yaratıyorum. Diğer bir noktaya baktığım zaman da diyelim ki bir hayalimi gerçekleştirmek istiyorum. Amerika'ya taşınacağım. Ayda 100 bin euro kazanacağım. İşte ne bileyim boyumu 2 metre yapacağım. Neyse artık hayaliniz. Ya da evleneceğim. Çırağan'da evleneceğim. İşte kumsalda evleneceğim. Sizin için hayal neyse. Bu hayat hikayenizi sevdiğiniz insanlara anlatmaya başladığı zaman da onların bir bilinci var. Öyle değil mi? Onların bir inanış sistemi var. Onların yaşadığı bir Bilinç dışı program var, Matrix var. Yani onların bir kendi dünyası var, bizim kendi bir dünyamız var. Onların kendi dünyasında bazı inanışlar var, düşünceler var. Mesela sen Amerika'ya gideceğim, yerleşeceğim dediği zaman da mikro impressions'lar, mimikler böyle. Çok güzel inşallah. Ne yaptı? Senin bilinç dışına bir sinyal yolluyor. Ne diyor bu bilinç dışı sinyalinde? Yapamazsın. Yapsan ne olur? Yani anlamadım yapacağın şey, yapmaya çalıştığın şey ne? Sana ne imaj vermeye başlıyor bunu anlatınca? Bilinç dışı anlıyor bunları. Siz bilinçli olarak görmeseniz bile bilinç dışı bunu anlıyor. Bilinç dışı bunu anlayarak belki de o korkuyu yarattığı zamandaki stresle bile bir şekilde bir ayna nöronlarımız var bizim. Nereden biliyoruz bunun aynı nöronlarımız olduğunu? Bilimsel olarak kanıtlandı. Ha, nasıl bir şey? Çocuğa mama veriyorsun ya. Çocuğa ağzını aç yavrum diyorsun. Açıyor mu ağzını kaşığı itince? Olmuyor. Ne yapıyorsun? Yapıyorsun. Sen de ağzını açıyorsun. O da çocuk da ağzını açıyor. Değil mi? Öyle değil mi? Bu aynı nöron etkisi. Bu yoksa yok. Maymunlar nasıl öğreniyor? İnsanlara bir şey gösteriyorsun. Ayna nöron etkisi. Tamam. Bu önemli. Ayna nöron. Nöronlar karşıdaki yapıları devamlı analiz ederek onlara dönüşüyor. Şimdi burada iki kişi konuşuyor. Bu ben diyor zengin olacağım, ayda 100 bin euro kazanacağım diyor. Bu da inşallah. İnşallah. Ne oluyor? Enerji bilinç dışı burada. Aynı nöronlarla ha yapamayacağım. Yapamazsın. Bana güvenmiyor. Şimdi peki anlattığınız kişi kim? Senin için bir otorite figürü. Otorite figürünün sana yapamazsın demesi nocebo etki. Yani placebo'nun tersi diye. Placebo'nun tersi demeyelim mi? Placebo biraz daha böyle inanç etkisi zaten de nocebo biraz daha böyle negatife çalışan diyelim. Pozitife çalışan bir şeyin negatife de çalıştığını gösteriyor. Yani negatif bir beklenti yaratıyor diyelim. Ve sizin için otorite figürü olan anne, baba, sevgiliniz, eşiniz, ortağınız, çok yakın dostunuzun yüz ifadeleri ve yorumları o konuyla ilgili kendinizi sabote etmeniz için yeterli oluyor. Mesela ilişkinizle ilgili şeyleri anlatıyorsun. Ay Aylin bana her gün çanta alıyor, işte tatile götürüyor falan. Aylin de şimdi seni kıskanıyor. Ya Aylin öyle bir sevgilisi yok. Aylin de diyor ki ya ulan diyor bu kadın diyor bu tip böyle bakıyor sana. Ha? Aylin diyor bu tiple çantaları götürüyor diyor. Böyle bakıyor. Çok güzel. Kıymetini bil. <laughs> Yapıyor. Sahte yüz ifadesi, yargılama. Beyin bunu algılıyor. Ve oradaki bilinci ben kendi bilincime download ediyorum.
Bir indiriyorum. 1 oldu, 2 oldu, 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu, 6 oldu derken benim gerçekliğimde artık bir şey var yani kendimi sabote etmem gereken. Yani benim iyi gördüğüm ilişkide kötüye giden bir senaryo başlıyor. İçimde bir korku başlıyor, bir huzursuzluk başlıyor. Nazar değecek galiba ya da nazar değiyor korkusu başlıyor. Ve otomatikman da hakikaten kendi ilişkimi sabote etmeye başlıyorum. Çünkü bir korku geliyor, endişe geliyor, kaygı geliyor. Bu kaygıya göre davranıyorum, hareket ediyorum ve yaşıyorum. O zaman ben bir şey başarmak istiyorsam anlatacağım insanlar da çok önemli. Eğer negatif ya da bana inanmayacak, beklentilerime karşılık vermeyecek olan insanları anlatırsam ya da devamlı beni yargılayan insanlara bunları anlatırsam içgüdüsel olarak aslında bir nevi nazara gelmiş olacağım. Ya da kendi maddi durumu çok yerinde olmayan bir insana ben 100 bin liralık bir terfi aldım, oh çok iyi derseniz karşı taraf içgüdüsel olarak ne kadar iyi insan olursa olsun kendisi maddi anlamda kötü olduğu için içgüdüsel olarak sana karşı bir nazar besleyecek ve bu kişi senin yakın arkadaşınsa içgüdüsel olarak kendini suçlu hissedeceksin, bilinç dışı. Bilinç dışı farkında değiliz. Ne demek bilinç dışı? Şimdi dikkatinizi sağ ayak baş ucu, baş parmak ucuna verin. Dikkatinizi koyun. Görün bakayım, farkına varın. Güzel. Şimdi sol diz kapağınıza dikkatinizi verin. Koy dikkatini. Etrafını hisset, çevresini hisset. Farkına var. Dikkatini verebilir misin diz kapağına? Bak meditasyonlardan geliyor. Biraz önce yoktu diz kapağın. Neredeydi? Oradaydı değil mi? Ama dikkatin orada değildi. Parmağın da öyle değil mi? Oradaydı hep ama dikkatin orada değildi. Sana bir sinyal üretmiyordu. Dikkatini koyduğun zaman da o da sana bir yanıt üretmeye başladı. Anladık mı? Ve biz bu süreç içerisinde gidip nazarda da karşı tarafın devamlı dikkatimizi verdiğimiz için ve kendi hikayemizi anlattığımız bir realitemiz var. Ben bunu hak ediyorum ve ben bunu yaşayacağım. Ama bir yerden de bilinç dışı programda bir sürü inanışlar var. Veya buzdağı var ya Freud'un sisteminde anlattığı. Görünen kısım ve bilinç dışı görünmeyen kısım. Bilinçaltı da deniyor o işte. Bilinç dışı Türkiye'de değişiyor. Subconscious mind, conscious mind bunlar ayrılıyor ya. Bilinç hal, bilinç dışı hal. Türkiye'de işte bilinçaltı deniyor, bilinç dışı deniyor. Ama bunun tartışmasını bilmiyorum. Şimdi hangisini isterseniz kullanın. Farkında olmadığımız bir de buzdağının görünmeyen kısmı var. Bu görünmeyen kısımların korkular, endişeler, içeri bastırılmış duygular, bir sürü bir şey var. Ve geliyor biri, sen çok güzel hayalleri anlatırken Yüz ifadesiyle veya kendi inanç sistemiyle sana bir şey yansıtıyor. Yapamazsın, olmaz, nasıl olacak ki, böyle olmaz ki veya hak etmiyorsun. Ben daha çok hak ediyorum. O niye para kazandı, ben niye kazanamıyorum? Bu tarzda bir enerji oluşuyor bilinç dışında ve biz aynı nöronlarla, kokuyla, duyuyla, enerjiyle biz bunları algılıyoruz beynimizde. Ve buna göre gerçekliklerle ilgili bir çatışma yaşıyoruz nazarda. O yüzden de sevdiğiniz insanlar, anneniz babanız bile olsa kazancınızı bilmesin. Kazancınızı herkese anlatmayın. Özel bir şey konuşmuyorsanız. Yeterli miktarda kazanıyorum deyin mesela. Veya iş hayatınızla ilgili büyük planları, büyük planlarınızı anlatmayın. Bırakın planlarınızı yaparken haberleri olsunlar. Ya da çok yoğun tutkuyla yaşamanız gerekiyor. Mesela ben nörobilim yüksek lisansına gireceğim zaman da herkese söyledim. Ben dedim nörobilim yüksek lisansı yapacağım. İnsanlar şöyle dedi. Ne gerek var? Ne yapacaksın? Sen astrologsun zaten, para kazanıyorsun, ne işin var? Demeye başladı. Ama benim o bir tutkum. Böyleyim. <sighs> Okuyacağım ben. Bunu yaratacağım ben. Bu var. Ve o kadar odaklı ve o kadar yoğun bir enerjim var ki hiç kimse o enerjiyi bozamadı. Hiç kimse, izin vermedim yani. Ben onu okuyacağım. Taktım kafaya yani. Benim için çok kıymetli bir şey. Ve yaptım. Ve yaparken de nazara gelmedim. Andık mı? Buradaki enerjiyi yönetmek çok önemli. Ama kendime okumakla ilgili noktayı layık görüyorum. Kendimi orada görüyorum, ona aitim. Şimdi ikili ilişkilerde parayla ilgili konular devreye girdiği zaman yaşamsal savaşlar ön plana çıkmaya başlıyor. Birinci merkezin bloke, orada eyvah para kazanabilecek miyim, kazanamayacak mıyım, hayatım iyi gidecek mi, gidemeyecek mi, kaygılar, sorular, korkular, nosebolar, bilinç dışı programlanmalar, nazar değer, anlatma, başına iş gelir, böyle olur. Bunların korkuları var. İnansanız inanmasanız da, ateist olsanız fark etmiyor. Eğer böyle bir kültürle büyüdüyseniz o sizin bilinç dışı programınızda var. Daha anne karnında 9 ayda ilk düştüğümüz günden, babanızın sperminden, annenizin yumurtalığından mesajlar başlıyor, genetik kodlar. Onların yaşadığı stresler, onların yaşadığı döngüler, bunların hepsi buna göre bir değişim sürecini getirtiyor. Ve doğduğumuz anda beynimiz genellikle teta'da operate ediyor. Düşük bilinçlilik var. Her şeyi kaydediyor. Böyle. Bu durumda nazardan bahsedilen bir yerde tabii ki nazar beklentisi de doğal olarak da fazlasıyla oluşuyor. Nazar hayatımızın çok enteresan noktalarında bana da nazar değdiği anlar olmuştur ve nazar değdiği anların genelde kaybetmekten korktuğum şeyler olduğunu biliyorum. Yani nazarın değdiği alanda hep böyle bir ulan, ulan bir şey olur mu acaba diye bir şüphemin olduğunu biliyorum. Nazar değmemiş anlarda hep meditasyon yaptığım, temiz olduğum, başkalarına anlatsam bile onun %100 olacağından emin olduğum şeylerle ilgili gelişebiliyor.
Ve ben nötr kalabiliyorum. Yani aa olacak falan diye çıkmıyorum. Böyle bir şey oluyor. Yani sanki normal bir şeymiş gibi. Ya da başarılarınızı anlatırken normal bir şeymiş gibi anlatabilirsiniz. Ben bu tekniği kullanıyorum. Daha normal. Okey yani evet hani ya bir şeyler yapıyoruz bakalım hani hayırlısı iyi gidiyor ilişkimiz. Fena değil falan. Böyle bir normalleştirme üzerinde bir bilgiyle o zaman karşıdaki kıskançlığı ya da negatif bilinci de baskılamış oluyorsunuz. O zaman nazarla ilgili evet dualar okunabilir. Dualar okunduktan sonra bir rahatlama gelir, bir kalkan oluşturursun gibi düşün. Diğer nokta bilinç altında beklenti etkisi. Beklentiyi orada kesmek gerekiyor. Burada ile ilgili inançları değiştirmek lazım. Bunun için bizim Mudita uygulamamız var. Orada Matrix inançlar var. Ona çalışabilirsin. Aynı zamanda esmaların gücü diye bir meditasyonumuz var. Orada mesela koruyucu esmalar, Ya Hafız okunabilir, Ya Kerim okunabilir, Ya Rahman okunabilir. Bunlar da enerji kanalı temizlediğini biliyoruz. Bunları yapabilirsiniz. Düzenli olarak enerji merkezleri meditasyonu yapmak bu tarzdaki dışarıdan gelebilecek etkilere karşı seni koruyabilir. Ve negatif insanlar, seni yargılayan ve iyi olamayacağına inanan insanlardan bir tık daha uzak olmak mantıklı olabilir. Bilimsel olarak yine bir diğer noktada nazarla ilgili hani çok fazla insanlar anlattığın zaman beynin bu konuyla ilgili ödül sistemi çalışıyor diyor. Yani ben buna pek inanmıyorum. İnanmıyorum da demeyeyim de sanki diğerleri bana daha yatkın geliyor. Yani karşıdaki insanın bilinç dışı programı ile benim bilinç dışı programımın eşleşip oradaki mikro expressionları, mimikleri ya da böyle farkına varman o sahte yapı, ha, aha ne güzel falan, bunları almak aynı bilinci, aynı korkuları paylaşmakla ilgili. Mesela biz bir eğitim yaptık. Eğitimde göz problemi olan bütün insanlar bir araya geldiler. Unconscious olarak, bilinç dışı olarak. Mesela yine bir mücevher markasıyla çok büyük bir event yaptık. Koç burçları, yay burçları bir arada. Böyleler, böyle oturuyorlar yani. Ve diğerleri diğer seyrek az olan burçlar. En yoğun ateş elementi burçları vardı. Yay ve koç burçları vardı. Ve yay ve koç burçları orada oturuyor. Hepsi bir köşede oturuyor yani böyle. Hepsi ama yani bir tane bir aralarında yok. Burada işte boğa var, ikizler var, yengeç var ama hep böyle tek tek. Bu da aslında bilinç dışı anlamında bir programlanmayı anlatıyor. Kendimizle eşleşen, kendi enerjimizle aynı olan insanlara doğru çekiliyoruz. Mesela Fenerbahçeli misin? Aa ben de Fenerbahçeliyim. Hop bir küme oluşturmaya başladık. Sen Galatasaraylı mısın? Evet ben Fenerbahçeliyim. Sevmem. Sen Erzincanlı mısın? Ben de. Aa gel sen de aynı şeyi paylaşıyoruz. Toprağım gibi. Anlatabiliyor muyum? Hani aynı köylü olmak, aynı yerde olmak, kan çekmek denilen şeyler de bilinç dışı programda koşullanılmış bir şey yaratıyor. Bu da bilinç dışı koşullanma yaratıyor. Ve Buradaki bilinç dışı koşullanmalar farkına varmadan bu insanlarla bir eşleşmeyi ve yakınlaşmayı da getirebiliyor. Bu yüzden de enerjisi düşük insanlarla enerjimiz düşükse eşleşiyoruz. Veya değersizsek değersizliğimizi kanıtlayacak olan insanlarla eşitlenmeye başlıyoruz. Veya tembel olan insanlarla gezersek otomatikman tembelleşmeye başlıyoruz. Çalışkan olan, aktif olan, iş güç yapan iyi insanlarla bağlar kuruyorsak ve zaman geçiriyorsak buna göre dönüşüyoruz. O zaman hasetçi, nazarcı, kıskanç, negatif, bende yok, onda var komplekslerine girmiş olan insanlarla beraber olduğun zaman ne oluyor? Sen de bunlardan fazlasıyla payını alıyorsun ve biz buna da yine bir nazar diyoruz, bir göz diyoruz, göz koymak diyoruz ve bu gerçekten çok önemli. Hiçbir şey yapamıyorsan, çok korkuyorsan, endişeliysen bir korkuyu yönetmek önemli. Bilinç dışı anlamında kendinle ilgili konuşurken nazar değecek mi diye korkuyor musun? Ona dikkat etmek gerekiyor. Ve meditasyonları burada çalışmak, düzenli olarak kendinin üzerinde çalışmak çok önem arz ediyor. Bunları yaptığınız sürece nazara karşı da direnç sağlayabiliyorsunuz. Koruyucu ayetler yine okunabilir, esmalar okuyabilirsiniz. Bunlar da nazardan korumanız için fazlasıyla yardımcı olacaktır. Evet, nazar 2.0 videosu böyle. Aynı bilinçte, aynı ve size yararlı olabilecek, faydalı olabilecek, olumlu olabilecek insanlarla beraber olmaya çalışın. Nazar konusu şimdilik böyle. Bir sonraki nazar videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.